Ay ben susadım Pepee.
<laughs> Tamam, hadi mutfağa inip su içelim Şila.
Tamam.
Susadım, su isterim. Susadım, su isterim. <laughs> Al Şila.
Teşekkür ederim Pepee.
Gıt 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 gıt. Oh, çok susamışız gerçekten.
Evet baksana koca bardağı bitirdim.
Ben de. Aa, benim canım yoğurt yemek istedi Şila.
Aa, yoğurt mu?
Evet, sen de ister misin?
Tamam yerim Pepee.
Ha? He? Aa.
Ne oldu Pepee?
Dolapta yoğurt yok.
Olsun Pepee.
Ama canım çok istemişti.
Hadi bahçeye çıkalım.
Tamam. Hı.
Ben varmam inekliğe.
Nene.
Ha, söyle güzel oğlum.
Canım çok yoğurt yemek istedi ama dolapta hiç yoğurt kalmamış.
Ay evet Pepeciğim. Dün akşam ayran yaptık hepsini ya. Yoğurt kalmadı çocuğum. Şimdi sarı möcüğün bize verdiği bu harika sütten nefis bir yoğurt yapacağım.
Ha?
Sarı möcüğün sütüyle yoğurdun ne ilgisi var
<laughs>
Ha?
nene?
Nasıl ne ilgisi var canım? Siz yoğurt nasıl yapılır bilmiyor musunuz yoksa?
Aa, hiç düşünmemiştim. Yoğurt nasıl yapılır nene?
<laughs> Tabii ki sütten yapılır çocuklar.
Ha? Sütten mi?
Ay.
Sütten mi?
Peki yoğurt ne zaman hazır olur nene? Hemen yemek istiyorum onu.
Yoğurt yapmak için biraz sabretip beklemek gerekir Pepeciğim.
Ay ya, çok mu bekleyeceğiz peki?
<laughs> İşte sütümü sağdım. Sağ ol güzel kızım, sarı kızım. Mis gibi yine sütün. <laughs> Maşallah. Hadi gelin bakalım, gelin. <laughs>
Yaşasın, yoğurt yapacağız. Sütten yoğurt yapacağız. Ay çok merak ediyorum. Sütten nasıl yoğurt yapacağız nene? <laughs>
Ne yapıyorsun nene?
Bununla sütü süzüyorum.
Ha? Niye ki?
Sağarken sarı möcüğün tüyü düşmüş olabilir mesela içine Şilacığım.
Aa.
Sütü önce süzeriz böyle tülbentle. Hem de tencereye koymuş oluruz böylece. <laughs> Sonra da böyle bir kez köpürüp taşıyacak gibi yükselene kadar kaynatırız.
Hani kaynamadı?
Sabret Pepee, öyle hemen kaynamaz süt.
Ama ben hemen kaynasın, hemen yoğurt olsun istiyorum.
Öyle her istediğimiz şey istediğimiz zaman oluvermez Pepeciğim. Olmasını istediğimiz şey
Gerçekleşene kadar beklemeye sabretmek denir biliyorum.
<laughs> Bak ne güzel biliyormuşsun ha.
Peki ama ne Yani 10 zaman mı? 30 zaman mı? Ne kadar zaman bekleyeceğiz?
Evet nene, kaç zaman?
Gelin bakalım şöyle. Sizinle 8 saatlik bir sabır oyunu oynayalım he?
Ha?
Oyun mu?
Yaşasın oyun. <laughs> Nasıl bir oyun bu nene?
Şimdi bizim yoğurdu elimize alıp yemeye başlamak için 8 saate
Ha?
Ha?
ihtiyacımız var çocuklar.
30 saat değil, 50 saat değil. Sadece 8 saat. Çok kısaymış.
<laughs> 8 saat öyle çok kısa bir zaman değildir aslında Pepeciğim.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hmm.
Şimdi siz gidip oyunlar oynayacaksınız.
Ha?
Biraz vakit geçireceksiniz. Ben her saat bittiğinde size haber vereceğim. Siz de biten saatin içini boyayıp kaç saat kaldığını görecek ve sonunda 8 saat beklemiş olacaksınız.
Ha?
Yani olmasını istediğimiz bir şey için sabretmiş olacaksınız. <laughs>
Yaşasın. <laughs> Sonra da yoğurdumuzu yiyeceğiz öyle mi?
Ha?
Evet Pepeciğim.
Tamam, ne zaman başlıyoruz?
<laughs> Süt kaynıyor sanırım.
Ha?
Koşun koşun koşun. <laughs> Ay, işte sütümüz 8 saatlik sabır oyunu için hazır.
<laughs> Peki ya şimdi bu süt nasıl yoğurda dönüşecek nene?
Sütü mayalayacağız çocuklar.
Maya mı? Maya ne nene?
Maya sütü yoğurda dönüştüren bir şaşırtıdır çocuklar.
He, şaşırttı he. Hadi mayalayalım o zaman. Nasıl mayalayacağız?
Önce sütümüzün 4 saat soğumasını bekleyeceğiz canım. Böyle kaynar kaynar mayalarsak yoğurdumuz olmaz.
Aa,
Elimizi yakmayacak kadar ılık olması gerekiyor sütün.
ya.
Bunun içinde 4 saat bekleyeceğiz öyle mi?
Evet Şila, işte 8 saatlik sabır oyunu başlıyor. Hadi, hadi gidin dışarıda oynayın biraz. Ben size haber verince de saatlerinizi işaretlersiniz. Hadi.
Ha, tamam nene.
Ay, oyun kağıdınızı da alın, alın, alın.
Aldık nene. <laughs> Aa, şu.
Efendim Pepee.
Biz nenemle 8 saatlik sabır oyunu oynuyoruz biliyor musun?
<laughs> Ne güzel.
Oyunun sonunda kocaman bir kase yoğurt kazanacağız.
Çok güzel Şilacığım. Yoğurt gerçekten çok ama çok faydalı bir yiyecektir.
Ha.
Hele de böyle evde gerçek inek sütünden, kendimizin yaptığı yoğurttan her gün bir kase mutlaka yemek gerekir.
Biz hep yiyoruz şuşu.
O zaman güzel bir yoğurt şarkısını hak ettik. <laughs>
Pepee yoğurdu çok seviyor. Pepee yoğurdu çok seviyor. Yoğurt Pepee'ye sağlık veriyor. Yoğurt Pepee'ye sağlık veriyor. Şila yoğurdu çok seviyor. Şila yoğurdu çok seviyor. Yoğurt Şila'ya sağlık veriyor. Yoğurt Şila'ya sağlık veriyor. Çok güzeldir yoğurt. Çok faydalıdır yoğurt. Yoğurt, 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 yoğurt.
Çocuklar, bir saatimiz daha doldu, haberiniz olsun.
Yaşasın.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 saatimiz vardı. 2 tanesi gitti. 6 saatimiz kaldı. <laughs>
<laughs> Hadi biraz bisiklete binelim Şila.
Ha, tamam hadi.
<laughs> Yaşasın. <laughs>
Çocuklar, bir saatimiz daha doldu, haberiniz olsun.
Yaşasın mayalama vakti mi geldi yani?
1, 2, 3, 4. Evet, 4 saat gitti, 4 saat kaldı. 4 saat kalınca mayalayacaktık değil mi yoğurdu nene?
Evet evlat, hadi gelin gelin. Şimdi bu pembe kaptaki senin olsun Şilacığım. Pepee, bu sarı kaptaki de senin olsun oğlum, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İçine o koyduğun şey ne nene?
Bu bir önceki yoğurttan maya olarak ayırdığım bir kaşık yoğurt.
Sütün yoğurt olması için yine yoğurtla mı mayalıyoruz yani?
Aynen öyle canım.
Aa, yani sütün içine bir kaşık yoğurt atıyorsun. 4 saat bekliyorsun. Bütün süt yoğurda mı dönüşüyor?
Evet evet, aynen öyle.
Bu olağanüstü bir şey.
Evet, inanılmaz. <laughs>
Böyle bir kaşık koyuyoruz. Sonra karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Sonra da fırını hiç ısıtmadan fırının içini koyuveriyoruz.
Fırında onun soğumasına engel olacak öyle mi?
Evet ama kesinlikle fırını ısıtmıyoruz. Onu sanki bir örtü gibi kullanıyoruz.
4 saat sonra harika bir yoğurdumuz olacak değil mi nene?
Evet canım, öyle.
Ay çok heyecanlandım.
Hadi 4 saat daha sabır oyunu oynayın bakalım hadi.
Hadi misket oynayalım. Yaşasın. <laughs> Yaşasın. İnanamıyorum sabır oyunumuzun bittiğine.
Ben de, ben de.
Koş Şila koş, yoğurdumuza bakalım.
Geldim.
Evet, aç bakalım kapağını fırının Pepee. <laughs>
Tamam.
Ay.
Olmuş mu olmuş bu?
Aa.
Ne oldu nene? Olmamış mı yoksa?
Aa.
Ha.
<laughs> Şaka yaptım, çok güzel olmuş. Kalıp gibi maşallah.
Hemen yemek istiyorum.
Bakın.
Ben de, ben de.
Yam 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 yam, harika olmuş. Yam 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 yam.
Ay, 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 durun yavaş yiyin çocuklar, boğulacaksınız. Ay yavaş.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi?
Evet.
Liko nerelerde acaba? Sahi siz Liko'yu gördünüz mü?
Görmedik.
Görmediniz mi? Aa, nerede olabilir ki? Liko! Hay Allah, nerede acaba? Ha? İçimde biri beni takip ediyormuş gibi bir his var. Ha? Aa Liko, yine yaptın yapacağını.
Amma da korktun Leli.
Ödümü patlattın.
Leli, Liko.
Ne oldu kılavuz?
Sizi çok özel bir yere götürmem lazım. Gelin gelin.
Aa, nereye gidiyoruz?
Allah Allah, dur geliyoruz tamam kılavuz.
Hadi çabuk çabuk.
Ha? Ha?
Hı, ay.
Bakın.
Hı?
Aa, ne güzel balonlar.
Aman Allah'ım. Burası harika bir yer kılavuz.
Evet, baksanıza balonların güzelliğine.
Burada ne yapacağız kılavuz?
Bugünkü oyunumuzu burada oynayacağız Leli.
Ha?
Gerçekten mi?
Evet.
Yaşasın, hadi anlat oyunu, nasıl oynayacağız?
Evet kılavuz. Anlat hadi anlat.
Tamam tamam, anlatıyorum. Şimdi bu aşağıda gördüğünüz balonlardan 3 tanesinin içinde sizi bekleyen resimler var. O resimlerde kıyafetleriyle, malzemeleriyle bir yere giden çocukların resmi çizili. Balona binip bu resimdeki çocuğun nereye gittiğini bulmaya çalışacaksınız. Ama siz bunu bulurken balon yükselmeye başlayacak. Çocuğun nereye gittiğini bulup iniş düğmesine basmazsanız bulutların içinde kaybolursunuz valla.
Ay çok heyecanlı. Peki bulunca ne olacak?
Evet, ne olacak?
Düğmesine basınca aşağı ineceksiniz ve bir sonraki balonu bulacaksınız.
Hı?
3 balonu da bulunca oyun tamamlanmış olacak.
Tamam, hadi başlayalım.
Hadi kılavuz.
İçinde resim olan ilk balonu bulun. Hadi kum saat dönüyor.
Bunda yok.
Bunda da yok Leli.
Ne kadar güzel balonlar bunlar Liko.
Leli koş koş. Buldum ilk resmi, buldum. Hı?
Ay yükseliyoruz Liko, hadi.
Bakalım bu arkadaş nereye gidiyor? Sırt çantası da var. Bu çocuk nereye gidiyor olabilir Leli?
Sanki böyle ormana gidecek ve çadır kurup orada uyuyacakmış gibi görünüyor. Değil mi arkadaşlar?
Bakalım düğmelerde ne resmi var? Bu bir bakkal, bir oyun parkı ve bir çadır.
Ha?
Sizce bu kıyafetlerle bakkala gidilir mi arkadaşlar? Ha, bence de gidilmez. Peki ya oyun parkına gidilir mi? Harikasınız. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. O zaman Leli senin dediğin doğru. Bu çocuk çadır kurmaya gidiyor. Ormana gidip çadır kurup orada vakit geçirmeye ne denir biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben söyleyebilir miyim Liko?
Aa tabii.
Ha?
Kamp yapmak denir.
Evet doğru, kamp yapmak denir.
O halde doğru yanıt kamp. Bu çocuk kamp yapmaya gidiyor. Bas düğmeye Liko, çok yükseldik.
Hadi bas Liko.
Bastım.
Aha, iniyoruz.
Çok hızlı iniyoruz. Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli.
Ay, ah, ah.
Hı?
Hadi iki tane daha balon bulmalıyız.
Hadi bulalım.
Koş Leli koş.
Ha?
Hı?
Bunda yok.
Ay. Bu balonun renkleri çok güzel ama içinde resim yok.
Gel Liko, koş koş, buldum.
Geldim.
Ha?
Hı?
Buradaki çocuk nereye gidiyor sizce?
Ha?
Hı?
Hızla yükseliyoruz. Hadi Liko bulalım.
Tamam Leli.
Bunun da sırt çantası var. Boynunda da küçük bir çanta daha. Aa, bu küçük çanta ne olabilir arkadaşlar?
Beslenme çantası Leli.
Tabii ya. İçine yiyecek konulan çantalardan. Bakalım düğmelerde ne yazıyor? Denize, spor yapmaya, okula. Sizce bu şekilde denize gidilir mi arkadaşlar?
Hayır.
Haha, evet, bence de gidilmez. Denize giderken şort ya da maya giyilir. Şapka takılır. Peki spor yapmaya böyle gidilir mi?
Hayır.
Evet, spor yapmayı da böyle gidilmez. Sırt çantası, beslenme çantası ve önlük giyilmişse böyle sadece okula gidilir.
Hı?
Haha! Ben de büyüyünce okula gideceğim. Ya siz? Siz de okula gidecek misiniz?
Evet.
Aha harika. Ben de gideceğim. Okula gitmek çok eğlenceli olmalı. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hı?
Çok yükseldik. Kum saati azalıyor. Sonra söylemedi demeyin.
Evet, çok yükselmişiz. Hadi Leli, okul düğmesine bas.
Tamam.
Aha! İnişe geçmek çok eğlenceli.
Evet, sanki uçuyoruz.
Hı? Ve son balonunu bulmalıyız.
Şimdi buluruz. Hadi koş. Kılavuz hadi sen de bak bizim için.
Tamam, bakıyorum.
Hı? Burada da yok.
Hey Leli, Liko, buldum buldum.
Koş Leli.
Koştum.
<laughs> Hı?
Ay, bu sefer çok hızlı yükseliyoruz.
Bak Leli, bu resimde iki çocuk var. Acaba nereye gidiyor olabilirler?
Ellerinde sepet var.
Evet, örtü. Aa bak, yanlarına top da almışlar.
Sepetin içinde yiyecek var gibi görünüyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Demek ki hem yiyip hem de top oynayarak eğlenebilecekleri bir yere gidiyorlar.
Haklısın Liko. Bakalım düğmelerde nasıl ipuçları var. Futbolu oynamaya gidiyor olabilirler mi Liko?
Bu balon çok hızlı yükseliyor arkadaşlar. Hadi çabuk bulun.
Tamam kılavuz. Topları var ama sadece futbol oynamaya gidiyor olamazlar. Ellerinde koca bir yiyecek sepeti de var.
Haklısın. Peki yolcular çıkacak olabilirler mi? Anneciğim çok yüksekteyiz.
Ama otobüse binerken top ve yiyecek sepeti, örtüler alınmaz ki.
Ay peki nereye gidiyor bu arkadaşlar? Ben bakamayacağım, gözlerimi kapıyorum. Çok yüksekteyiz. Pikniğe!
Aa tabii ya. Bak Leli son düğmeye.
Bakamıyorum Liko, sen bak ve beni indir.
Tamam buldum, piknik. Pikniğe gidiyorlar.
Ha evet, yaşasın. Bas Liko, kum saati de doluyor.
Tamam, eminiz değil mi arkadaşlar? Pikniğe gidiyorlar.
Ay Liko. Evet hadi bas şu düğmeye.
Tamam basıyorum. Bastım.
Ay, iniyoruz.
Çok hızlı iniyoruz.
Aa çok hızlıyız. Aa!
İndik arkadaşlar, indik.
Aha yaşasın.
Yaşasın, yaşasın.
Başardık, yaşasın. Kum saati dolmadan başardık.
Ha, harikasınız çocuklar, harika iş başardınız.
Evet sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi bir salla salla çalkala yapma vakti gelmiştir.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla,
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla.
Bugün balonlarla çok eğlendik. Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Oyun köyümüzde şaşırtılar bitmiyor. Yine gelin olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Ha, merhaba Cücü.
Merhaba Pisi. Ne kadar güzel gülüyorsun bugün.
Güzel bir uyku uyudum. Doyurucu bir kahvaltı ettim. Artık oyun oynamaya hazırım.
Harika.
Oyun oynamak için Pan'ı bekliyorum. Birazdan gelir. Ona küçük bir şaka yapacağım.
Aman dikkat et de yine telaşlanmasın.
Pan'ı telaşsız düşünemiyorum. Heh, geliyor. Hemen saklanıyorum.
Pisi! Pisi! Nerede bu Pisi? Gelmedi mi acaba?
Merhaba Pan.
Merhaba Cucu. Pisi'yi arıyorum. Ona anlatmam gereken bir şey var.
Ya ne anlatacaksın, çok merak ettim.
Dün yeni bir oyun öğrendim. Onu anlatacağım. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Hı? Kim var orada?
Nerede Pan?
Şurada. Baksana Cucu.
Git bak Pan.
Ben mi?
Evet, ben bir tane Pan tanıyorum.
Aa, evet.
Benim çok sevdiğim Pan cesur olmasını bilir.
Ben mi? Ben de cesaret mi? Bilemedim.
<laughs> Hadi git bak bakalım orada ne var.
Şimdi Pisi burada olsa hemen benimle gelirdi.
Haklısın ama her zaman birlikte olamayabilirsiniz. Bence sen bunu başarabilirsin.
Evet, yapabilirim. Yaparım herhalde.
Bir şey mi dedin canım?
Yok yok, şimdi gidiyorum. Ay.
Ta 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 tam.
Ay.
Pan, pan.
Gelme, gelme.
Ha, dursana.
Olmaz, durmam, gelme.
Pan, pan.
Ay, adımı da biliyor.
Tabii bileceğim, pisiyim ben. İlahi Pan.
Sen miydin Pisi?
Kim olacak ki başka?
Ödümü koparttın Pisi ama ben sana bunun hesabını sorarım.
Guak, neler oluyor burada?
Kara karga hoş geldin.
Pisi'yi gıdıklıyordum. Gel seni de gıdıklayayım.
Guak, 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 guak. Ay,
Tamam kaçma. Gıdıklarım Seni.
Pancım bizi hem yordun hem güldürdün.
Şimdi ne yapalım?
Ben oyun oynamak istiyorum.
Ne güzel. O zaman iyi dinle Pisi. Ben dün yeni bir oyun öğrendim. Seni de bunun için arıyordum Pisiciğim.
Aa ne hoş. Aa, nasıl değil?
Bu oyuna tenis deniyor.
Tenis deniyor demek.
Evet.
Ben biliyorum. Çok eğlenceli bir spordur tenis.
Senin bilmediğin bir şey var mı Pisi?
Anlat hadi. Bak kara karga bilmiyormuş.
Tenis iki kişi arasında oynanıyor genellikle. Raket ve top gerekiyor. Amaç topu karşı oyuncunun sahasına, yani oyun alanına düşürmek. Raket topu vurmaya yarıyor. En çok kim sayı alırsa oyunu kazanan o oluyor.
İki kişilik bir oyun yani Guak.
İki kişilik olabilir ama bir daha hakem gerekli. Ve sen hakem olabilirsin.
Evet kara karga. Sen biraz yukarıdan sahaya bakıp oyunu yönetebilirsin.
Tamamdır. Hadi başlayalım o zaman. Topu gagamla yere bırakacağım. Kimin tarafına düşerse oyunu o başlatacak. Atıyorum.
<laughs> Harika, başlıyorum.
Ah, ıskaladım.
Bir sayı kazandım Pisi. Top atma sırası sende.
Hazır mısın Pan?
Hazırım.
Guak! Doğuştan tenisçiymişsiniz siz ya. Bir sayı da Pan'a yazıyorum. Ve top atma sırası Pan'da.
Ay! Ah!
Guak! İyi misin Pan?
İyiyim, iyiyim.
Hadi başla.
Ah!
Ha?
Ah!
Bugün atar mısın topu Pan?
Hı? Tamam ya, uğraşmayın benimle.
Bir sayı Pisi'ye yazıyorum ve top atma sırası Pisi'de.
Of ya, olmadı.
Üzülme Pan, ben çok eğleniyorum.
Ben de çok eğleniyorum Pisi. Önemli olan birlikte oyun oynamamız. Hadi başla.
Biraz hızlı olur musunuz lütfen? Karnım acıkınca bitireceğim oyunu.
<laughs> Oyun süresi kara karganın midesine bağlı.
Midem düdük çalmadan başlayın hadi. Bir sayı Pan'a yazıyorum.
Sonucu söylüyorum. 2-2. Beraberesiniz.
Çok heyecanlı.
Bence de, bakalım hangimiz kazanacağız.
Kazananın ödülü ne olacak? Guak.
Aa, bunu hiç düşünmedik ki.
Bizim için tenis oynamak ve eğlenmek ödül zaten.
Çok haklısın canım panım.
O halde benden size bir ödül Guak.
Harika. Neymiş ödül?
Oyun bitince birlikte yemek yemek.
Yemeği sen mi yapacaksın? O zaman olmaz.
Hadi hadi başla oyuna. Pana bir sayı yazıyorum. Böylece Pan 3, Pisi 2.
Tebrik ederim seni Pan. Harika oynadın.
Çok teşekkür ederim Pisi. Sen de öyle.
İkiniz de harikaydınız çocuklar. Hadi şimdi yemeğe.
Benim de karnım acıktı. Yorulduk galiba.
Haklısın. Ben de çok yoruldum.
Bize ne yedireceksin kara karga?
Guak. Çok sevdiğim bir sebze yemeği yedireceğim size. Guak.
Ben sebze yemeye bayılırım.
Günün yemeği enginar.
Aa, ben daha önce enginar yemedim hiç.
İşte bu bir enginar Pan.
Enginar çok lezzetli bir sebzedir. Karaciğerimiz için çok faydalıdır. Sonra tuvaletimizi de rahat rahat yapmamızı sağlıyor. Midemize iyi gelir.
Mutlaka yemeliyiz yani Pan.
O halde enginar için hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmek istiyorum. Enginar! Hayatıma hoş geldin enginar.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Mantara mı? Bezelyeye mi? Evet doğru, enginara. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bezelye çizin.